5. E-Ticaret Zirvemizi Çırağan'ın Balo Salonu'nda 12 Aralık tarihinde gerçekleştirdik. Aynı zamanda etkinliğimizde yaklaşık 400 katılımcı ile birlikte büyük bir coşkuyla gerçekleşti. Aynı zamanda yaklaşık 60 markamıza jüri ödülleri ve halk oylaması ile birlikte gerçekleşen sonuçlarda ise ödül takdimleri gerçekleşti. Birçok katılımcımız vardı genel müdür seviyelerinden ve direktörlerden. Oldukça keyifli bir etkinlikti. Turkcell Pasaj, Sürat Kargo, Garanti Bankası, aynı zamanda bazı önemli markalar resmi sponsor olarak aramızdaydı bugün. Persona Click, Memorial gibi önemli markalar vardı. 2025 yılında daha geniş katılımla, aynı zamanda daha geniş ödül programıyla birlikte tekrardan görüşmek üzere.